Evet, bugün gerçek final boss var oğlum. Biz onu gerçek final boss sanmıştık ama göründüğü gibi değilmiş. Lan yine çocuğun kafası çıktı. Yeter ya, birinci sezon artık bitsin ya. Birinci film bitsin ya. Hadi gidelim. Evet, o gelsin. Vay, o gelsin diyorlar. Ben de onları kırmayacağım. Onlar gelecek. Oh. Çocuğu tam isabet. Bekle, sen gitmedin mi daha? Ah, git. Ah. Oh. Sana bak sana. Ne kadar da masum. Bunu yemek istedim. Kuçu. Ah. Oh. Abi ne oluyor lan? Ne oluyor lan abi? Kardeşim ne oluyor? Hayır. Hayır. Bana silah sık.